Bizim dededen kalma muz işimiz biliyoruz ya.
İpleri mipleri de çekebilirsin istiyorsan. Uzadı mı ona bağlı.
Mevcut kadroda şimdi kaç kişiye ihtiyaç var? 3 kişiye, 5 kişiye. Ondan sonra takviyeli eleman isteriz. Yani biz de vallahi bir şey bildiğimiz yok. Sahada ekim yapacağız. Var. Çektiniz mi? Bir çay kaldı Balıkesir'de içecek. Çay yok. O da olursa siyah çay.
Olur olur abi. Sana biz ocakta yazı yaşatırız yani. Ustam onu gösteriyor.
Senin orada ısıtma sistemi var mı? Meyvesi çok.
Belki yakacaksın belki. Fidamızı dikmek için üzerine biraz kemre, yani bunun gübresi ve böyle kapatıyoruz. Suları da diplerinde, sonra onlara can suyu geliyor. Böyle. Hemen biraz yer açıyoruz. Kemresini bir daha kapatıyoruz.
Cansu kemre koyamam, eldivenler yok. Tamam yok, ben sen için diyorum.
Bize ana hatlarıyla anlatın.
Muz yetiştireceğiz. Jeotermal muz olacak. Ekimlere başladık. Burası 17 dönümlük bir arazi. Ocak ayına kadar 350 dönüm bitirmeyi planlıyoruz. Önümüzdeki sene de 1000 dönüme tamamlayacağız kısmetse. Başladık. İlk başladığımız sera. Ufak bir alan.
1000 dönümde kaç adet ağaç olacak burada?
Şöyle dönüme 220 tane dikiliyor. 220 bin tane olacak. Evet. Bugün 12 Ekim, 11 ay sonra veriyor. Tahmini önümüzdeki Eylül ayında almış oluruz.
Peki bunlardan bahseder misiniz?
Şöyle oluyor, su sıcaklığımız biraz yüksek bizim. 70-80 derece bandında. Eşanjörle soğuk suyu ısıtacağız. O şekilde ısıtma yapacağız. Kapalı sistem. Direkt sıcak suyu kuyudan çıktığı gibi borulara vermeyeceğiz.
Pazar var mı yurt içi, yurt dışı?
Yurt içi olacak. Yurt dışı muzda herhangi bir şey yok şu an Türkiye'de. Pazar anlamında daha avantajlıyız Antalya'ya göre. İstanbul, İzmir, Bursa büyük şehirlere daha yakınız. Onun avantajını göreceğiz tabii ki de.
Peş peşe geçin.
Mahvettik çıkmışız oradan.